Arkadaşlar, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi 75 sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. 4 Nisan ile 18 Nisan tarihleri arasında. 4 Nisan'da başlayacak başvurulara öncelikle online olarak müracaat edeceksiniz ve daha sonra 18 Nisan'a kadar da evraklarınızı hazırlayarak şahsen üniversiteye müracaatlarınızı yapabileceksiniz. 4B sözleşme olarak personel alımı yapılacak. Hangi alanlarda alım var? Öncelikle KPSS B grubu puan sıralaması dikkate alınacak. Gemi kaptanı, şoför destek personeli olarak, yine temizlik personeli destek personeli olarak, koruma ve güvenlik görevlisi var arkadaşlar. Büro personeli var çok sayıda. İnşaat mühendisi, tekniker ve teknisyen alımları var. Dediğim gibi müracaatlar önce online, daha sonra şahsen yapılacak. Ben link yorumlara atacağım. Detayları inceleyerek 18 Nisan'a kadar müracaatlarınızı yapabilirsiniz.